Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben deyim arkadaşlar, bugün Jailbreak isyan videosunun kaldığı yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar bir tane server buldum şu anda, böyle GB menüsü falan çok garip. Giremiyorum <laughs> ya, GB menüye giremiyorum arkadaşlar. Bu nasıl şey lan böyle? Aman tanrım, serverda kız varmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Dilara adında bir kız var. Allah'ım ben buradan güzel bir isyan yaparım. Hop şuradan şöyle yaparız, hemen M4'ümüzü aldık. Merhaba. Oo 120. Oo işte bu be, işte bu. Bak buradan da efsane güzel bir isyan olacak. Kız gördün mü arkadaşlar, şimdi gaza geliyorum ben de. Çok fena isyanlar atacağım var ya. Bir de buradakiler de şimdi kız görünce herkes böyle gaza gelip herkes isyan atmaya çalışıyor. Oo kapı açıldı ha. Şuradan şöyle yapalım hemen. Kafesin üstüne geçelim. Şuradan şuraya çıkalım diyecektim. Çıkamıyoruz. O zaman buradan buraya çıkıyoruz. Çünkü paraşütü puktu bu serverın. Hop. M4'ümüzü alalım. 10 canlı alabilecek miyim? Hadi bakalım. 10 canla insan alabilir miyim? Alırım ya. Hop alamıyorum. Alamıyorum. Hayır Hakan, hayır hayır. Bir mermi derse öldür. Oha. Ah değmedi diyecektim, değdi ya. Heh, o en azından şöyle bir şey oldu. Direkt full şey kastık ya. GB falan kastık. Kaç GB'm var benim? Alo. 29 GB'm var ya, Allah kahretsin. Testere bomba 40 GB abi. Ay 30 GB ya. Ulan tam başlıyordum var ya isyan atmaya. O alacaktım testere, bir bomba çat pat yapacaktım. Adam gut aldı böyle ya. Evet efsane surf yapıyor muyuz arkadaşlar? Bak ilk oyunumuz surf olduğu için şöyle yapacaksınız. Bak aha çat. Direkt buradayız. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bu kadar basit. Siz de böyle yapıp hemen surf'ı bitirebilirsiniz. Arkadaşlar Dilara'yla baş başa kaldık. Merhaba Dilara, gel lan buraya, yaklaş bana. <laughs> Öpeyim seni bir. Gel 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 abi. Gel lan buraya. Lan niye gelemem? Gömüldüm mü yoksa? <laughs> Evet, KZ yapacağız kızla arkadaşlar. Kaybedersek erkektir zaten. Hadi bakalım, kullar kapacağım. Orayı açsın ama orayı kapatmasın ya. Hazır mıyız? Aa, Red Bull bitti. <laughs> Yok artık Hakan, sen nasıl bir insansın ya. Hop tamam, bitti bitti bitti. Vallahi yaptım. İşte bu, işte bu be. Evet gençler, beklenen LR videosu geliyor. Aa, çakala bak çakal. Şimdi öyle bir balgam atacağım ki. Üf, bu balgam var ya hiçbir yerde görünmeyecek var ya. Gaza geldim çok fena. Aa be, geri gelecek diye. 66. Çok az canı var. Of işte bu. İşte bu. Evet arkadaşlar, şimdi kan bağışta testereyi de aldık. İyi, hazır mısınız? Pat bom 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 patla. Ya nasıl patlamadın sen? Nasıl patlamadı arkadaşlar ya? Yeter artık, böyle bir şey olamaz ya. Hazır mıyız arkadaşlar? Nerede? Nerede lan? Testereyle bir alayım sizi, gel. Burada. Nerede abi ya? Vallahi göremiyorum adamı. Nerede lan? Gören var mı? Yok ya. Evet gördük. İşte bu. <laughs> Arkadaşlar sona kalan ölür diyor. Ah be, ben kalacaktım ya. 3 kişi kim kaldı lan Allah aşkına? AFK'lar kaldı lan. Harbi diyorum AFK'lar kaldı. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar Arkadaşlar koruma T sustumla alınıyor. Her türlü biz aslında kazanırız ama kazanmamamız lazım ama ben yine de yazarım, hakkımı veririm yani. Öyle yaparız ya. <laughs> Kazanırım, her türlü kazanırım da. Neyse, hakkımı veririz olmadı ya. Herkes kafese geliyormuş. Nereden biliyorsun? Ben bak şöyle kaçak yapacağım. İki kere gömülecek şimdi, şöyle yapalım. Hop tamam, akıl var mantık var abi. İki kere gömüldüğünüz zaman. Hayır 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 hayır. Çok iyi. Merhaba. Ölmüyor lan. <laughs> Gut almış, gut. Gut kapa, gut kapa. Gut almış, çakala bak ya. Oğlum var ya, efsane isyancıyız harbi ya. 2 1. Dur şimdi gömüleceğiz, gömülmüyoruz. Tamam çok güzel, hemen şimdi isyan vakti. Hayır ölme, 26 canım var Hakan öl. Aa oyun kastı lan, ne oldu öyle ya vallahi ya. Allah kahretmesin ya. Oğlum alttaki muhabbetleri okusanız var ya. Oğlum gülmekten ölürsünüz ya. Bu ne oğlum böyle adamlar sevgilisi falan. Anam. Dur şuradan. Hop selamun aleyküm. Nerede? Buradaydı az önce lan. Nereye gittin sen? Koruma komuçu. Oo. <laughs> Arkadaşlar CT attılar. Burada videonun da sonuna geleceğim. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika. 19 oldu, koruma alacağım. Tamam tamam. Bir anda gömmek yasak da ben oyun oynatacağım. Farklı bir oyun. Benim oyun bu, oyun oyun. Bu çok önemli bir oyun. Şimdi arkadaşlar bu oyunu ben keşfettim. Tamam mı? Oyunumuzda amaç şu. Sona kalan benle LR atma hakkı kazanacak. Şimdi tek tek vuracağım hepinize. En son kim kaldıysa o benle LR atacak. Tamam mı? Şimdi 1 1 bu en yakın. Bana bak. Buraya en yakın bak. Buraya en yakın olan. Bu 2. Sonra buradan vuruyoruz bunları. Şak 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 şak. Aa, şimdi bak kim kaldı biliyorsunuz mu? Yiğit'i vuruyoruz. Bunu vuruyor muyuz? Bunu da vuruyoruz. Evet. Sona kalan kasap oluyor arkadaşlar. Sona kalan kasap. Yok bir dakika bir dakika. Sona kalan bu değil. Bir dakika şunu vur be. Vur abi bunu da. Tamam arkadaşlar şimdi hangisini vurayım? Kimin elleri atayım? Şimdi bir dakika, sona kalan KZ1 koş abi, her şey boz KZ1 koş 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 KZ1 abi koş. Koş KZ1'e koş koş koş. Oğlum adamları vuruyorum, kimse de bir şey demiyor ya. Zevkine vuruyorum bir daha. Zevk olsun diye vuruyorum, hiç kimse bir şey demiyor ya, görüyorsunuz mu? <laughs> O adam gelmiş bile lan. Dur Micaç abi, kill çek kill çek, 3 saniyem var kasap, 1 2 3 4 5 6 7 hoppa. Tamam yaz yerine. C4 T'yi kaldır. Evet efsane bir headshot geliyor mu? Oha bu ne? Adamda LR var, şey var lan. Adamda Red Bull var, alo alo. Adamda Red Bull var lan. Oho Red Bull alır ki bu beni. Çat bir de S geliyormuş var aman kardeşim. Au, adam bana S atacak ya, lanet olsun abi. Bana S atacak, Red Bull var adamda ya. Oğlum vuramıyorum adamı lan. Ha çift VV'ymiş. Aa çift VV sınırsız mı lan? Çift VV sınırsızmış lan. Aa yo sınırsız da değil. Alırım ben. Alırım. Alamam ben, alamam. <laughs> Of dedim ben abi alamam diye ya. Allah kahretmesin abi. Bak bak yaptığı harekete bak.
Koruma alıyorum. T sustum dedikten sonra söylediğim ilk yazan CT koruma. Freeze diyelim abi. T sustum. Yarramın başı. Bakalım kim yazdı? Hadi bakalım. Oo. Yok, herkes yanlış yazdı. Bir dakika bir dakika. Kim yazmış abi? Detas yazmış. Detas 3'ü CT'ye at. Detas 3'ü CT'ye at. At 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 at. Yok oylama. Bende oylama oylama yok. Ben delikanlı adamlar oylama yapmaz. Delikanlı adam kendi istediğini yapar. Delikanlı adam kendi istediğini yapar. Evet arkadaşlar, ne güzel komut verdik. Server'da dolduruyorduk ve sonuç T.
Yani
<laughs> Her neyse arkadaşlar.
önceki el zaten atmam gerekiyordu da yaptığı yanlışlıktan dolayı.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Lütfen videoyu beğenin.
Dedim hadi neyse.
Lütfen. Abone olun kanala.
Kalsın diğer yer.
Evet, diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Gidin genç.